Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Sigortam nokta net C E O'su Bora Uludüz. Bora Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Bora Bey ile birlikte bugün sigorta sektöründeki dijitalleşmeyi ve dijitalleşmenin sigorta sektörüne etkilerini konuşacağız. Bir diğer önemli konumuz fintech dikeyinde insurtech'lerin e, sigorta sektörüne katkıları neler sağlıyor? Türkiye'de yeterli insurtech sayısı var mı? Neden artırılmalı? Bunları konuşacağız ve elbette ki Sigortam nokta net'in, Sigortam nokta net'in önümüzdeki dönem hedeflerine de değineceğiz. Şimdi Bora Bey, öncelikle tabii genel sektörden başlamak isterim. Tüm sektörlerde olduğu gibi sigorta sektörü de dijitalleşme süresinde, e, sürecinden payını alıyor, hızla devam ediyor. Genel anlamda sektördeki dijitalleşmenin geldiği noktayı sormak istiyorum. Bir de tabii dünyaya baktığımızda çok önemli insurtech e, unicornları çıktı. E, bu özellikle hem Amerika tarafında hem Uzak Doğu hem özellikle Avrupa tarafında önemli insurtech girişimleri çok hızlı büyüdü. Türkiye'de insurtech girişimleri yeterli mi? Biraz da o konuyu açmanızı isterim.
Tabii ki. Ee, <clears throat> Insurtech'e girmeden önce aslında sigortacılığa bir genel bakmakta fayda var. Ee, Türkiye'de sigortacılık hak ettiği yerde değil henüz. Toplam ölçek olarak baktığımızda <clears throat> Türkiye'de sigorta alanında üretilen primin e, gayri safi yurt içi hasılaya oranı yaklaşık yüzde iki seviyesinde. Yurt dışına baktığımızda e, Batı Avrupa ülkelerinde bu oran yüzde dokuz, on, on bir seviyelerinde. Yani dolayısıyla aslında Türkiye'de sigortacılık hak ettiği değerinin dörtte biri, beşte biri büyüklüğünde demek doğru olur. Bunun için de dijitalleşmeye baktığımızda e, dijitalleşmeyle ilgili resmi açıklanan bir rakam yok T S B tarafından. Ancak biz tabii ki kendi içimizde bir takım hesaplar yapıyoruz, bir tahminleme yapmaya çalışıyoruz. Bizim ölçtüğümüz rakam yüzde sekiz on bandında Türkiye'de dijitalleşmenin aslında şu an geldiği nokta açısından. Bu yeterli mi, iyi bir seviye mi? Kesinlikle değil. E, şunu söylemekte fayda var. Türkiye biliyorsunuz çok genç bir nüfusa sahip. E, akıllı telefon penetrasyonu çok yüksek. E, insanlar yeni teknolojileri, yeni aslında dijital çözümleri kullanma konusunda çok çok istekliler. Bir örnek vermek gerekirse biraz bankacılıktan bahsedebilirim.
Lütfen.
Bankacılıkta bunun karşılığı, e, Türkiye'de banka müşterilerinin yüzde sekseni yaklaşık e, aktif olarak dijital kanalları kullanıyorlar. E, basit işlemlerin yaklaşık yüzde doksan beşi dijital kanallardan geçiyor bankacılıkta ve ürün satışında yüzde elliden fazlası dijital kanallardan gerçekleşiyor. Ve bizim bakış açımız şu, bankacılık gibi bir sektörde bu oranlar sağlanabiliyorsa sigortada neden olmasın şeklinde bir yaklaşımımız var. O açıdan baktığımızda da Türkiye'de gidecek çok ciddi bir yol olduğunu görüyoruz. Biraz daha büyük InsurTech kavramına bakacak olursak aslında bu programa ismi vermiş olan finansal teknolojinin bir alt dikeyi bildiğiniz üzere. En önemli dikeyler orada bankacılık, ödeme, kripto gibi dikeyler var. Sigortada en önemli dört beş dikeyden bir tanesi dünyada. iki bin yirmi bir yılında bu alana on altı milyar dolar civarında bir yatırım yapılmış yeni girişimlere InsurTech alanında ve bugüne kadar otuzdan fazla unicorn oluşmuş durumda. Dediğiniz gibi hem Amerika'da hem Avrupa'da hem Asya'da bu alanda hizmet veren, özel çözümler geliştiren birçok güzel şirket var.
E, Türkiye'deki duruma baktığımızda e, yakın zaman önce Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi'nin yayınladığı bir rapor var. Aslında o da fintech'e genel olarak bakıyor Türkiye'de. E, Türkiye'deki en büyük dördüncü dikey fintech altında sigorta teknolojileri dünyası. Ve bugüne kadar kurulmuş elli sekiz tane girişim var. Bu sayı yeterli mi? Daha fazla büyümesi gerekiyor mu? Kesinlikle büyümesi gerektiğini düşünüyoruz biz. Bu alanda rekabetin daha da fazla artması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü müşteri için sağlanabilecek çok fazla fayda var. Hala çok değer katılabilecek parçalar var toplam değer zinciri içinde. Bu perspektifle biz rekabetin daha fazla artmasını, bu alana daha fazla yatırım gelmesi konusunda çok çok hem istekliyiz hem de ümitliyiz.
Şimdi e, sektörün biraz bankacılıkla kıyasladınız e, ama sigorta sektöründe şöyle de bir ne diyelim dezavantaj diyebiliriz belki buna. Bir karmaşık bir yapı var aslında. <clears throat> Uzun zamandır hem T S B Sigorta Birliği hem şirketler bunu daha sadeleştirme adına, anlatım anlamında aslında yoğun da çaba harcıyorlar. Sizin şirkete geldiğimizde herhalde Türkiye'deki en eski insurtech şirketi desek yanılmış olmayız.
Kesinlikle. Doğru.
Dolayısıyla bu karmaşık sektöre bakıldığında insurtech'lerin hem sigorta sektörüne hem de müşterilere sadeleşme adına ne gibi katkıları var? Daha kolay anlaşılması adına.
Aslında şöyle, her türlü sektörde, her teknoloji şirketinin sağladığı temel birkaç tane fayda var. E, hizmetlerin daha hızlı olmasını sağlıyor, daha kolay olmasını sağlıyor ve daha ucuz olmasını sağlıyor aslında her türlü teknoloji şirketi. Dolayısıyla sigorta dünyasında da insurtech'ler bu üç tane başlık etrafında değer yaratmaya çalışıyorlar müşteriye. Dediğiniz gibi sigortaya özel olarak birçok sektöre göre çok daha karmaşık, çok daha anlaşılması zor bir sektör. Ürünler biraz daha kompleks ve içeriği oldukça zengin. İnsanların iyi anlayarak farkında bir şekilde doğru tercihler yapması çok çok değerli bu sektörde. Ee, dediğiniz gibi burada önemli olan nokta şu oluyor. Birincisi, dijitalin ve teknolojinin getirdiği şeffaflığı müşteriye daha çok hissettirmek. Karşınızda bir ekranda bütün her şeyi çok rahat okuyabildiğiniz bir şekilde, her şeyin kayıt altında olduğu, ifadelerin çok daha sade, çok daha müşteri diliyle olduğu bir dünya yaratmak aslında. Amacımız biraz bu. Hı hı. Ve bizim inancımız şu, biz şirket olarak müşterinin şampiyonu olma vizyonuyla hareket eden bir şirketiz. Yani sigortacılığı daha basit hale getirelim, daha erişebilir hale getirelim, herkes çok daha iyi anlasın ve doğru kararlar versin şeklinde yaklaşıyoruz. Bir nevi aslında gücü kullanıcıya vermeye çalışıyoruz. Müşteriye, tüketiciye daha fazla güç sağlamak üzerine bir yapımız var. Bunu yaparken hem dijitaldeki bütün çözümlerimizi, hem çağrı merkezimizdeki bütün hizmet yapımızı, hem iletişim dilimizi üç yüz altmış derece bakış açısıyla yenilemeye ve daha da basit hale getirmeye çalışıyoruz.
Şimdi peki e, bu bahsettiğiniz konular inovatif çözümler, ürünler çok önemli. E, siz Sigortam nokta net olarak e, inovatif ürünlerle nasıl katkı sağlıyorsunuz?
Kesinlikle.
Biraz açar mısınız?
Tabii ki. Şimdi inovasyon bizim işimizin olmazsa olmazı. Aslında bir adım geriye çekecek olursak, az önce siz söylediniz, bu alandaki ilk InsurTech, yani Türkiye'deki Sigortam nokta net iki bin yılında kurulmuş bir şirket. Ve Türkiye'de ve dünyada online sigorta brokerliğinin öncüsü olan bir şirket.
yirmi iki tane şirketle çalışıyoruz, sigorta şirketiyle çalışıyoruz ve yedi milyondan fazla müşteriye hizmet verdik bugüne kadar. İnovasyon bu işin olmazsa olmazı. Yani aslında iki bin yılında büyük bir inovatif fikirle, büyük bir vizyonla kurulmuş bir şirket ve her gün, her an bunu içimizde yaşayarak daha iyi hizmetler geliştirmeye çalışıyoruz. Birkaç örnek vermek gerekirse bir tanesi geçen sene bizim hayata geçirdiğimiz Q R ile teklif alma özelliği. Az önce daha hızlı olmaktan bahsettim. Onu daha da hızlı hale getirmek için biz geçen sene Q R ile teklif alma özelliğini hayata geçirdik. Araç ruhsatınızdaki kare kodu okutarak hiçbir ekstra bilgi girmeden çok hızlı bir şekilde teklife ulaşabiliyorsunuz ve aslında saniyeler, dakikalar içerisinde poliçe işleminizi bitirebiliyorsunuz baştan sona. Benzer bir şekilde yine hızın ve deneyimin çok önemli olduğu bir an var sigortacılıkta, biliyorsunuz hasar anı. Hasar sigorta dünyasındaki en önemli deneyimdir muhtemelen. Allah korusun bir kaza olduğu durumda o panik anında, o endişeli anda hızlı bir şekilde bir insana ulaşabilmek, bir destek alabilmek çok çok değerli.
Kesinlikle.
Biz bunun farkına vararak dedik ki biz aslında sadece satış anında hizmet veren bir şirket değiliz zaten ilk günden itibaren. Biz satış sonrasında da her zaman müşterimizin yanında olmaya çalışan bir şirketiz. Her türlü sorularında, her türlü poliçe değişikliğinde ve hasar anında müşterilerimizin yanındayız yedi yirmi dört hizmetle. Bu perspektifle biz hasar hattımızı ve oradaki iç işleyişimizi, organizasyonumuzu değiştirdik, elden geçirdik. Süreçlerimizi çok daha basit hale getirdik, hızlandırdık, otomatikleştirdik, kadromuzu baştan planladık, iş akışımızı değiştirdik. Ve bugün üç saniyede bir agent'e ulaşabileceğiniz bir yapı kurduk orada. Türkiye'de şeyi düşünecek olursanız çağrı merkezinde genelde insanların böyle çok sevmediği bir deneyimdir aslında. Aradığınızda bağlanırsınız I V R'a, bol bol tıklamalar, ulaşmak böyle dakikalar alır. üç saniye içinde ulaşabileceğiniz bir garanti sunuyoruz insanlara, müşterilerimize. Çünkü o anın ne kadar önemli olduğunu biliyoruz ve orada her zaman yanında olduğumuzu hissettirmek istiyoruz.
Hı hı. Peki şimdi tabii bütün bu az önce bahsettiğiniz şeyler teknolojiden geçiyor. Teknolojik altyapıdan e, ya da işte yapay zeka kullanımından, veri işlenmesinden, makine öğrenmesinden. Faaliyetlerinizde siz yapay zeka, makine öğrenmesi gibi teknolojilerden nasıl faydalanıyorsunuz? Ürünlere nasıl yansıyor bu?
Yapay zeka bu işin çok önemli bir parçası. Bizim de aslında yaptığımız işin çok merkezinde yer alan bir şey. Biz her zaman insan dokunuşuyla teknoloji birleştirmekten bahsediyoruz. Teknoloji dediğimizde de en önemli kavramlardan bir tanesi yapay zeka. Yakın zaman önce Mart ayında biz web sitemizi yeniledik. Ve web sitemizin yenilenmesinde böyle işin tam kalbinde olan bir nokta var. O da bilgiler alındıktan sonra müşterilere tekliflerin gösterilmesi. Bir trafik sigortası olsun, kasko olsun, sağlık sigortası olsun. E, müşteri bilgilerin girdiğinde biz yirmi iki şirketten teklifleri sıralıyoruz. yirmi tane, otuz tane teklif gösteriyoruz. Şimdi burada birkaç tane zor aşama var aslında müşteri için. Birincisi, karşısına otuz tane teklif çıktığı zaman bunları nasıl karşılaştırması gerektiğini bilmiyor. Sadece fiyata bakmak yeterli değil. Çünkü sigorta emtia bir ürün değil. Aslında ürünler arasında, teklifler arasında çok ciddi farklar var ve bunlar hayati önem taşıyabilir bir kaza anında ya da bir e, sorun anında.
Dolayısıyla biz şöyle bir şey yaptık. Arka planda bir algoritma geliştirdik. Bir yapay zeka bazlı bir algoritma geliştirdik. Ve tasarım olarak da üç tane kart yaptık yukarıda. Dedik ki en ucuz teklifi istiyorsan bu teklif budur, fiyatı budur. En kapsamlı istiyorsan, kendini güvene almak istiyorsan, ki Türk insanına bir güvene alma şeyi aslında var. Belki biliyorsunuzdur, insanlar arasında bir halk dilinde ben full kasko alırım diye bir kavram vardır.
Evet.
Aslında full kasko diye bir şey olmamasına rağmen böyle bir oturmuş halk dilinde bir şey vardır. Hı hı. En kapsamlı teklifi gösterdiğimiz bir kart var. Bir de ikisinin ortasında bu yapay zeka algoritmasının en çok değer yarattığı kısım en iyi fiyat performans ürünü. Yani biz arka planda o gelen otuz tane kırk tane teklifi skorluyoruz. İçeriklerine göre, teminatlarına göre, o kişi özelinde fiyatla karşılaştırıyoruz ve ikisi arasındaki en iyi dengeyi sunan teklifi yukarı çıkartıyoruz, ortaya koyuyoruz. Bugün baktığımızda yaklaşık iki ay oldu bu web sitesini hayata geçirdiğimizden beri. O yukarıdaki üç tane kartın toplam satışlarda tercih edilme oranı yüzde seksen seksen beş seviyesine geldi. Ortadaki kartın, yani en iyi fiyat performans kartının seçilme oranı ise yüzde altmışı geçmiş durumda. Bu çok değerli çünkü şunu gösteriyor. Aslında insanlar sigortada gerçekten gözü kapalı bir şekilde en ucuza gitmek istemiyorlar. Hı hı. Aslında doğru, akıllı alışveriş yapmak istiyorlar. Kendisi için uygun teminatları içeren, parasını akıllı harcayabileceği, kendine güvene alabileceği bir ürün istiyor. Ve ne Rica ederim.
Bu az önce sözünüzü kestim, devam edersiniz. Az önce söylediğiniz aslında çok önemli çünkü e, algı gerçekten şey, sigortada hep ucuza gitmek istiyor gibi bir algı var. Bu az önce bahsettiğiniz veri çok önemli bir veri bence.
Bu çok çok önemli bir değişim oldu. Aslında bizim için çok stratejik bir dönüşüm. Çünkü Sigortam nokta net işte yirmi iki yıllık bir şirket dedik. Bugüne kadar hep e, hep fiyat üzerinden aslında iletişim yapmış, hep ucuz iletişim yapmış olan bir şirket. Biz bunu yeni dönemde biraz zenginleştirdik. Dedik ki sadece ucuz değil, doğru ürün, iyi fiyat ve yedi yirmi dört mükemmel hizmet. Yani Sigortam.net'in aslında vaadi bu bundan sonrası için müşterilere. Ve bu ilk güzel örneği oldu ve bu yüzde altmış oranını görmek bizi çok mutlu ediyor ve bir yandan da aslında müşterilerin bize ne kadar güvendiğinin önemli bir göstergesi oldu bu gelişim.
Peki şimdi web sitesini yenilediğinizden bahsettiniz ama orayı biraz daha açmanızı isteyeceğim. Bu değişim sonrası beklentiniz ne? E, tam orada daha farklı neler olacak?
Şimdi bu web sitesini değiştirmek aslında bizim için önemli bir mihenk taşıydı. Çünkü e, Sigortam.net, yani biz şöyle tanımlıyoruz, bir internet dönemi girişimi. iki binlerin başında bir hayal ederseniz o dönemde daha internet yavaş yavaş penetrasyonu artıyor. Dijitalden, internetten sigorta satılabilir vizyonuyla kurulmuş bir şirket. O dönemde tasarlanmış, yavaş yavaş üstüne konmuş, gelişmiş bir şey var. Ama artık dünyamız çok değişti. Artık tamamen mobil odaklı bir deneyim söz konusu. Biz bu web sitesini yenilerken tamamen mobil önce tasarım ilkesiyle yola çıktık. Yani aslında mobil cihazlarda çok basit bir deneyim sağlayacak, çok daha sade, daha az kelimeyi kullandığımız, daha az metin, daha görsel bir dünya yaratmaya çalıştık.
Bunu yaparken de çok bilinçli bir şekilde bütün ifadelerimizde sizli ifadeden senli ifadelere geçtik. Müşterilerimize daha samimi bir diyalog kurabilmek adına. Ve elimizden geldiğince sigortacılık terimlerini azaltarak, biraz daha kısarak daha insanların anlayabileceği dilde ifadeler kullanmaya çalıştık. Amacımız az önce bahsettiğim gibi daha basit, daha anlaşılır hale getirmek bu şeyi, sektörü. Ve o önemli adımları attık bu süreçte. Ek olarak birkaç tane şey daha ekleyebilirim.
Lütfen.
E-ticaret dünyasına çok alıştığımız bir takım özellikler var artık. E-ticaret tarafında aslında şöyle biliyorsunuz, bir siteye girdiğiniz zaman şeyler var. E, filtreleme özellikleri. İstediğiniz özelliklere göre biraz daha işte ben şunları istiyorum, bunları istiyorum diye filtreleyebildiğiniz, ona göre sonuçları değiştirebildiğiniz özellikler var. Sıralama özellikleri var. İşte ucuzdan pahalıya ya da kapsama göre ya da işte önerilen sıralamasına göre farklı sıralama yöntemleri var. Biz bu özellikleri de artık yani e-ticaretin olmazsa olmaz özellikleri diye tanımlayabileceğimiz şeyleri de yeni web sitemize eklemiş bulunduk. Dolayısıyla müşterilerimizin çok daha bilinçli, çok daha farkında olarak e, sigorta ürünü almasını aracılık etmek istiyoruz. En büyük şeyimiz bu oldu.
Şimdi siz aracılık etmek istiyorsunuz kuşkusuz ama mutlaka bizi izleyen ve sizin şirket web sitesinden kullanmamış olan izleyiciler olabilir. İlk kez gelen birisine bu kadar karmaşık bir şeyi nasıl kullanmasını önerirsiniz? Karmaşık bir sektörde ürün alırken nelere dikkat etsin, neleri yazsın oraya?
Ee, şöyle ifade edebiliriz aslında. Şimdi biz e, en önemli branşlarda zaten hizmet sunan bir şirketiz. Trafik sigortası, kasko, sağlık, konut sigortası, bunlar da en önemli branşları kapsayan bir e, brokeriz. Müşteri geldiğinde bu ürünlerle ilgili ilk başta ne alması gerektiğini çok bilmeyebilir. Ama branş sayfasına geldiğinde oradaki bilgiler oldukça özetlenmiş, oldukça kısa ve öz bilgiler. Çok kısa göz atarak aslında oradan bilgi edinebilir. Ek olarak bizim sosyal medyada paylaştığımız birçok şey içerik videosu var. Çok daha bunları zenginleştirmeye çalışıyoruz. Yine halk dilinden yapmak için aslında bir sokak röportajları serisi başlattık. Çok daha eğlenceli, insanların böyle aklından dinleyebildiğimiz ve eksik bilgileri gidermek üzere yaptığımız bir çalışma oldu. Buna ek olarak az önce bahsettiğim o web sitesi yenilemesinde çok önemli bir nokta var. Ee, söylemeye atladığım bir nokta. O üç tane kartı gösterirken o üç tane kart için biz şunları da altında gösteriyoruz. O branşla ilgili en önemli teminatlar neyse bunların yan yana bir karşılaştırması aslında müşterinin karşısına çıkıyor. Hı hı. Yani şunu söyleyebilirim. Bir kasko alırken normal bir vatandaş o kaskodaki en önemli teminatlar nelerdir, ben nasıl karşılaştırırım bilmeyebilir. Çok normal bunu bilmemesi. Ama bizim yukarıdaki kartlarımız şunu sağlıyor. En önemli branşlar zaten açık, yan yana kıyaslanmış, karşılaştırılmış bir şekilde geliyor. Fiyatlar karşılaştırılmış bir şekilde geliyor. Dolayısıyla bilmeyen birisi için bile orada bir tercih yapmak, bir ürün seçmek çok daha basit hale gelmeye başlıyor. Eğer bunlar yeterli olmazsa da bizim şöyle bir yaklaşımımız yok. Biz yüzde yüz dijital olacağız, İşte insan desteğini tamamen aradan çıkaracağız gibi bir yaklaşımımız yok. Bizim yedi yirmi dört çalışan, müşterilerimize her an destek veren, her türlü sorusuna destek veren bir çağrı merkezimiz var. Oldukça geniş bir kadromuz var orada, iyi bir hizmet seviyemiz var. Dolayısıyla Daha fazla ek bilgi almak isteyen müşterilerimizin her zaman yanında olup gereken her türlü desteği sağlamaya çalışıyoruz.
Peki şimdi yılın ilk beş ayı geride kaldı diyebiliriz. Nasıl geçti sizin için, sektör için? Biliyoruz ki sigorta sektörü için aslında hani zor bir dönem bu dönem.
Doğru.
Cycle olarak baktığımızda yayın öncesinde biraz sohbet ettik sizinle.
Doğru.
Yılın kalan döneminde ne gibi hedefler var önünüzde?
Şimdi bizim için, öncelikle Sigortam nokta net'ten bahsedeyim. Sigortam nokta net için çok heyecanlı ve yorucu bir süreç oldu. Mart ayındaki lansmanımız bizim için çok önemli bir aslında şey, dönüm noktasıydı. Geçen sene Temmuz'dan itibaren başlattığımız çok büyük projelerin böyle bir hepsinin birleştiği, senkronize olduğu ve müşteriyle, müşteriye duyurulduğu bir dönem oldu. Sonrasında yoğunluğumuz azalmadı, tam tersine artarak devam ediyor. Çok yoğun bir şekilde çalışmamızı sürdürüyoruz. Bundan sonra da çok önemli projelerimiz var. Önümüzdeki aylarda yavaş yavaş aslında faydalarını görmeye başlayacağız müşteri tarafında. Ama bizim önemli bakış açımız şu, Sigortam nokta net olarak biz iki bin yirmi ikinin ilk çeyreği, ikinci çeyreği, işte bütün yıl planından ziyade hep kafamızda bir iki bin yirmi beş vizyonu var. Az önce bahsettiğim müşterinin şampiyonu olma vizyonu. Ve o kolay bir kavram değil aslında. Arkasını doldurmak gerçekten çok ciddi efor, çok fazla çalışma istiyor. Biz o kavramın arkasını doldurmak üzere aslında büyük bir kendimize bir plan oluşturduk yıllar bazında. Ve çok kararlı bir şekilde bu şu anki cycle'dan, şu anki gidişattan bağımsız olarak biz kararlılıkla o projelerin, o planın arkasından gitmeye devam edeceğiz.
Şimdi Bora Bey, bütün bu bahsettikleriniz bir kenara koyuyorum. Elbette ki hani karmaşık bir sektör dedik, tüketicileri basite alıştırmak dedik. Burada tüketicilere ne gibi eğitici çalışmaları yapıyorsunuz? Öte yandan hem InsurTech alanında hem bu alanda S T K'larla, akademiyle işbirlikleriniz oluyor mu kurum olarak?
Ee, işbirliklerimiz oluyor. Ee, özellikle az önce bahsettiğim yapay zeka konusunda bu web sitemizdeki skorlama algoritmasını biz tek başımıza yapmadık. Ee, bu çalışmayı yaparken Türkiye'nin çok köklü üniversitelerinden e, ODTÜ ve Hacettepe ile birlikte çalıştık. Oradaki aktüerya bölümlerindeki e, değerli hocalarımızla birlikte çalıştık. Ve son derece objektif, son derece kaliteli bir e, çıktı ortaya e, çıkmış oldu. Ve bunu müşterilerimize buluşturuyoruz. E, benzer şekilde sektör içinde sektörü ileri taşıyacak, aslında toplantının en başına bahsettiğim o Türkiye'deki sigortacılık penetrasyonu yukarı çekmek konusunda fayda sağlayacak her türlü şeyde biz yer almak istiyoruz. Ve bu konuda büyük bir istekle, eforla her türlü çabamızı koymaya hazırız. Sigorta şöyle bir sektör değil. Kısıtlanmış, pastanın belli olduğu, rekabetin çok kızıştığı ve böyle pastadan herkesin pay kapmaya çalıştığı bir ortam değil. Öyle olmak da zorunda değil. Sigortacılık çok daha fazla büyüyebilir. Bütün paydaşlar olarak aslında bizim omuz omuza verip biraz o tatlı rekaberlik diyebileceğimiz kavramla daha fazla çalışarak müşteriye çok daha değerli şeyler yaratabiliriz. Eğer bunu yaparsak, başarırsak ben inanıyorum ki en başına bahsettiğim o yüzde ikilik penetrasyon çok kısa bir sürede belki yüzde dörtlere, beşlere, altılara gelecek.
Uzun yıllardır konuşulan bir şey bu sektörde.
Kesinlikle.
Hep penetrasyon artacak denir ama artık o zamanın geldiğini düşünüyoruz biz. Yani su ısındı ısındı artık kaynama aşamasına geldi. Dijitalleşme çok önemli ve şöyle bir kavram dijitalleşme, bütün paydaşlara fayda sağlayabilecek bir kavram. Ee, eski kanallar arka planda mı kalacak? Hayır. Biliyorsunuz bankacılıkta çok tartışılan bir şeydir. Şubeler hala çok önemli, hala çok değerli.
Kesinlikle.
Dijital kanalın büyümesiyle birlikte. Önemli olan teknolojinin iyi bir şekilde kullanılıp insanın oradaki katma değeriyle birleştirilerek müşteriye çok daha güzel faydalar sunulması.
Hı hı. Peki son olarak son bir dakikamız kaldı.
Tabii.
Ee, Sigortam nokta net'in arkasında bu bahsettiğiniz teknolojide nasıl bir ekip var? Siz ekip olarak e, önümüzdeki dönem büyüme planlarınız dahilinde mi? Son olarak onu alalım.
Bunun arkasında büyük bir ekip var. Biz son bir yıl içinde teknoloji ekibimizi yaklaşık iki buçuk katına çıkardık. Dijital ürün yönetimi ve büyüme fonksiyonumuzu neredeyse on iki katına çıkardık bir yıl içinde. Ve hepsi Türk mühendis, yazılımcı arkadaşlarımızla bunu baştan sona şekillendirmiş olduk.
Bora Bey, değerli katılımınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Sigortam nokta net C E O'su Bora Uludüz'dü. Bora Bey ile birlikte hem InsurTech'lerin sigorta sektörüne katkısını konuştuk, hem önümüzdeki dönemde dijitalleşme ile birlikte sigorta sektörünün kat edebileceği yolu konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.